Neredeyse.
Hakan? Hakan! Hakan!
Meraktan çatlatacaksın bizi. Gülmeyi bırak da anlat.
<laughs> Patlama ya, anlatıyoruz işte. Havaalanından itibaren takip ettim annesini.
Oraya kadar biliyoruz. Sonra?
Sonra 3 gün kolladım yaşlı kadını. Arabasıyla önümden geçerken de attım kendimi yere, açım, açım diye inledim. Kadın hem karnımı doyurdu hem de kendisine damat yaptı beni.
Ayarladın mı kızı?
Ayıp ettin. Tereyağından kıl çeker gibi.
Peki ya nikah?
O da tamam. 24 saat oldu.
Güzel kadın.
Hemen ölürse şüpheyi çeker.
Boş ver. İyi bir planla hemen ölsün ki bu parlak herife kalacak 40 milyonluk mirastan biz de acele payımızı alalım ha?
Bu işi iyi ayarladın. Kızın nasıl öleceğini de sen tayin et.
Hiçbir iz bırakmayan zehirli bir ilaç kullanmaya ne dersiniz?
Neyle ölürse ölsün, yeter ki ölsün. 10 yıldır aynı elbiseyi giymekten, pansiyon köşelerinde sürünmekten bıktım artık.
En iyisi bıçak. Şak, tamam. Sessiz ve derinden.
İz bırakmayan bıçak nerede görülmüştür sersem?